Esra Erol da Arzu Olcay'ı terk etti ve Sinan'dan af diledi. Arzu yaşadığı büyük pişmanlığın ardından Olcay'ı terk ederek eski hayatına dönme kararı aldı. Olcay ile kurduğu düzenin bir hayalden ibaret olduğunu sandığı gibi bir mutluluğa ulaşamadığını çok geç fark etti. Başta her şey güzel gibi görünse de zamanla yaşadığı zorluklar arttı. Yalnızlık hissi büyüdü. Çocuklarından, ailesinden ve eski hayatından uzak yaklaştıkça hatasının farkına vardı. Olcay'ın ona verdiği sözlerin boş olduğunu ve yanında olduğu sürece daha da yalnızlaşıyordu. Cesaretini toplayarak Sinan'ın kapısını çaldı. Sinan kapıyı açtığında yüzündeki ifade her şeyi anlatıyordu. Sinan hem şaşkın hem de öfkeliydi. Yaşananlardan dolayı Arzu'ya büyük bir kırgınlık duyuyordu. Ancak Arzu büyük bir hata yaptığını kabul etti ve çocukları için kendisini affetmesini istedi. Sinan derin bir sessizlik içinde Arzu'yu dinledi. Gözlerinde hala bir öfke vardı ama çocuklarının mutluluğunu düşünmeden edemedi. Günlerdir çocukları annelerini soruyor, her gece onun dönmesini umut ediyorlardı. Sinan yaşananlardan dolayı Arzu'ya güvenini tamamen kaybetmişti. Onu affetmek istese de içindeki kırgınlık kolay kolay geçmeyecek ama çocuklarının annelerinden ayrılarak büyümesini de istemiyordu. Onları düşündüğü için de zorda olsa Arzu'ya bir şans daha verdi. Ancak Sinan için dönüş her şeyin hemen eski haline gelmesi anlamına gelmiyordu. Arzu'nun kendisini affettirebilmek için zaman gerekiyordu. Sinan net bir şekilde konuştu. Benim sana güvenmem için zamana ihtiyacım var. Çocuklar için burada olabilirsin ama hiçbir şey eskisi gibi olmayacak Arzu. Kendisine sunulan bu fırsatı en iyi şekilde değerlendirmek istediğini söyledi. Olcay ile yaşadığı dönemde büyük sıkıntılar çektiğini, hayal ettiği hayatın gerçekleşmediğini ve yaptığı yanlışı çok geç olsa da anladığını ifade etti. Sinan'a ve çocuklarına dönebilmek için her şeyi yapmaya hazır olduğunu dile getirdi. Çocuklar ise annelerinin geri dönmesine sevinmişti. Onlar için en önemli şey ailenin yeniden bir araya gelmesiydi. Ancak Sinan için de hala büyük bir kırgınlık vardı. Arzu'nun tekrar güvenini kazanması için çok çaba göstermesi gerekecekti. Şimdi ise Arzu ve Sinan eski günlere dönmek için çaba göstermeye başladı. Çocukları için yeniden bir aile olmayı hedefleyen ikili bu süreçte birbirine karşı mesafeli ancak dikkatli yaklaşıyor. Sinan Arzu'nun gerçekten pişman olup olmadığını anlamaya çalışıyor. Arzu ise kendisini affettirmek için elinden geleni yapıyordu. Bu yaşananlar herkes için büyük dersler barındırıyor. Aile bağlarının kıymetini, sadakatin önemini ve yanlış kararların nerelere mal olabileceği bir kez daha gözler önüne serildi. Arzu için her şey yoluna girecek mi? Sinan ona gerçekten güvenebileceği bu evlilik geri dönülmeyecek bir şekilde zarar mı gördü? Tüm bu sorunların cevabını yalnızca zaman gösterecek. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.